Videolarda hep aklıma bu geliyor arkadaş.
Aga be, reis.
Bu reis var ya, bu reis adam adam. O kadar çok seviyorum ki bu çocuğu. Bak, erken yaşta düşmeyi öğrendi. Kalkmayı da öğrenmiştir.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> SA moruk yazmışlar bir de ya.
<laughs>
Hoş geldiniz. Benim ismim Eylül. Şimdi videomuza geçiyoruz. Bizim sürprizimiz bu normal bir slime tutkalı. Böyle diyoruz.
Kimse de dinlemiyor çocuğu.
Evet, bu
<laughs> Aga be.
Yazık ya. Oğlum böyle bir düşüş yok ama ya. Yok oldu oğlum çocuk.
Bu arada ben çok merak ediyorum. Bir şey olmuş mudur çocuğa ya?
Bir şey olsa bu videoyu koymazlardı oğlum.
Ya.
Yani bir şey oldu. Götün üstüne düştü oğlum. Bir şey yok ki, bak burada var işte. <laughs> Şu bu hizada poposunun üstüne düşmüş.
Tam Pepe yapmalık.
Evet, bu
Hadi.
Bu arada çok kötü ya. Tam kuyruk sokumuna böyle olmuşlar.
Ya bak bunu o zaman izlediğim zaman da söyledim. Gülüyoruz ediyoruz ama yani hani dalga geçmek için gülmüyorum. Gerçekten trajikomik yani. Hani böyle yazık yani çocuğa da. <laughs> Sinir bozdu. Abi de benim aynen böyle bir düşüşüm var. Ağzım burnumu dağıttım çocukken, bu yaşlardayken işte o gemiye biniyor gibi leğene binme olayımda. Aynen böyle düştüm yani. Kendimi de görüyorum bu çocukta, anladın mı? <laughs>
slime tutkalı. Böyle diyoruz. Evet, bu
Ya.
Hay Allah'ım, zikra yazıyorlar bir de. Niye zikra yazıyorsunuz?
Hadi düştü ya.
<laughs> Sandalye anısı var ya zıpla.
Ha, ben de zikreye benzettiler sandım.
O düşüş anındaki refleks aynı ifadeleri falan.
Hay Allah'ım ya. Canım benim ya. Yazık.
Şu attığımı atsana, açsana abi.
Hangisi o?
Belki biliyorsundur.
Çok iyi.
Bu. Ha, bu çok iyi.
Merhaba arkadaşlar.
Bu çok tatlı lan.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Dıpıl oyunu oynuyoruz. Şimdi başlıyoruz. Hadi devam edelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir arkadaşım yok.
Ya seni yerim be.
Aga be.
Senin arkadaşın olayım be, gel be. İnşallah biz izliyordur. Gel lan Discord'a.
Büyümüştür artık abi.
Selamun aleyküm diye geliyor. <laughs> Selamun aleyküm diye geliyormuş. Ya buradan zaten bir koptu mu bunun sonu yok ha. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hiç arkadaşım yok dedi ya. Şu Berk Coşkun'un videoları da sarıyor ha. İzleyin bak, bayağı değişik şeyler paylaşıyor bazen.
Ben yemek falan yerken denk geliyorum.
Aa, bunun trik bak. Bunun söylediği bir trik var abi. Senin mesela böyle 20 katlı 30 katlı bir apartman var.
Abi o telefonu açsana bak telefonu gördüm.
Asansör.
<laughs> Hala telefon diyor amına.
Dur bak. Asansörde sen 20. kata gideceksin ya, basılı tutuyorsun, açamıyorlar. Mesela işinize yarayabilir.
Ama onu...
Yaramıyor kanka.
Ne? Denediniz mi onu?
Abi ben küçüklüğümden beri bir sürü asansöre bindim.
Evet, polis
Her asansör de işe yaramaz o.
işte teknolojiklerde yarıyor kanka.
Dur. Kardeşim yanlış okuduğumuz ünlü marka isimleri bak.
Hoş geldiniz.
Kültürlenelim.
Bu videoda ismini yanlış okuduğumuz dünya
Nike gelecek orada bir tane.
Nike kesin var.
ünlü popüler markaların doğru okunuşunu ve aslında nasıl doğru telaffuz etmemiz gerektiğini öğreneceğiz.
Nike.
Çok ilginç çünkü bunları her gün görüyoruz ve isimlerini öğrendiğimiz
McDonald's. Nasıl lan
Bir şey var bir tane BMW.
Nike mi? Nike doğrusu Nike miymiş?
Nike tabii canım.
Ya Aka hiç duymadın mı şimdi kardeşim
Ya öyle.
Evet.
ya?
Allah çarpsın ilk defa duydum oğlum.
Kardeşim, Moda boy.
Nike ne amına koyayım?
Şey Ikea'da şey.
Nike amına.
Ikea'da IKEA aynen IKEA.
Ikea. Durun oğlum bir izleyelim <laughs> video amına koyayım. Durun.
şekilde, alışageldiğimiz şekilde söylüyoruz.
Gerek kalmadı.
Fakat neredeyse hepsini yanlış biliyormuşuz. Yurt dışındaki arkadaşlarımı bizzat aradım, dersime çalıştım, doğrularını öğrendim hepsinin ve sonuçlar epey şaşırtıcı. O halde
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bizim millette şöyle bir şey var. Sen bu Nike'ın doğru okunuşunu Nike olarak bilsen bile siksen dışarıda Nike demezsin abi. Çünkü millet bunu bilmediği için gerizekalıya bak Nike Nike diye okudu ya ha mal diyeceğini düşündüğün için kesin söylemezsin bak. Gör.
Ya öbür türlü de söylemezsin ki. Ha, doğrusunu söyledin ne oldu keko diye ensene vururlar yine yani.
Evet.
Yani işte o mevzu o zaten, dur bakalım.
hadi başlayalım. Canım McDonald's çekiyor. Mac yiyelim, McDonald's sipariş verelim. Yanlış. Bunun doğrusu McDonald's.
<laughs> Ya abi ben şimdi gidip de ya bir ortamda ya arkadaşlar McDonald's mı yesem desem <laughs> lan siktir git yarrağım der bizim tayfa yani.
Mac
İyi de bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu, onun okuduğu şekli bir doğru telaffuz değil ki. Onun İngiliz aksanı işte.
Arayan.
Açakan.
Ya boş yapma.
Kanka öyle.
demiyoruz çünkü Mac aslında başka bir marka. Biliyorsunuz MacBook bilgisayar var. Mac diye bir kozmetik markası var. M, A, C olması lazım Mac demememiz için. Ama bunda A yok. M, C, Mc, McDonald's.
Mık.
McDonald's.
Doğrusu bu. Senelerdir
Chat hep beraber.
Yanlış.
McDonald's.
<clears throat>
Bık mık yiyeceğim. Ben McChicken <laughs>
Birader McChicken alabilir miyim?
Harbiden. Bir dakika. McDonald's'a o zaman o da McChicken o zaman amına koyayım. <laughs> Buna koduklarım chickenlar McChicken.
tartışılıyor. Instagram mı, Instagram mı?
Personeli yanlış konuşuyor.
Doğrusu Instagram. Bu da şuradan
Bunu zaten herkes Instagram diye okuduğu için demek doğru. Instagram.
geliyor. Instant'taki Insta, Telegram'daki gram alınmış, birleştirilmiş Instagram olmuş. Bu videodan sonra bütün Instagram diyen arkadaşlarınızın ağzına kürekle vurabilirsiniz. Dünyanın en popüler mesajlaşma uygulaması
Reserve. Bir şey söyleyeceğim. Evet yani McDonald's'ın falan reklamlarında da McDonald's diyorlar. Çünkü Türkiye'de böyle telaffuz ediliyor.
Doğrusu o zaten değil.
WhatsApp. WhatsApp. En çok kullandığımız kelime olabilir. Oradaki app application'dan geliyor. Apple Store'dan aklınıza gelsin. App diye telaffuz etmeniz lazım.
Yani WhatsApp değil.
WhatsApp.
WhatsApp.
WhatsApp. WhatsApp değil. Nike. Nike. Yanlış. Doğrusu Nike. Nike değil.
Nike.
Nike. En beyin yakanınla devam ediyoruz.
Bu ben 3 yıl kullandım hala telaffuz edemiyorum ya.
Huawei.
Huawei.
İşte abi.
Huawei.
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 Xiaomi.
Ya niye böyle bir isim?
Huawei değil mi işte?
<laughs> Huawei.
Huawei diyen var. Hawaii diyen var. Hawaii diyen var.
Yok ebesinin amına koyayım Florida.
Doğrusu ne? Çinliler yine yapacağını yapmış. Bunun doğru telaffuzu şöyleymiş. Açıklamışlar. Huawei.
Huawei.
Ya yoruluyor insan söylerken.
<laughs> Bak gidip de gerçekten diyemezsin. Bir telefoncu Kadıköy'de gittin telefoncuya. Tamam mı? Neydi bunun modeli? P90 P20 miydi?
Huawei.
Bana Huawei P20 ver desen boş boş yüzüne bakar abi.
Huawei'in yumuşatılmışını düşünün. Huawei.
Huawei.
Huawei. Bakın en şaşırtıcılardan biri.
Zara.
Zara değil mi? Zara. Başka nasıl okuyabiliriz?
<laughs> Ay ay.
Buna inanamayacaksınız. Ama doğrusu şöyle. Tara. <laughs> Bir İspanyol markası olduğu için Z'leri T ile H arasında bir kelime gibi söyleyeceksiniz.
Tara.
R'yi de D'ye yakın bir kelime olarak düşünün.
Tara'dan yeni kazak aldım.
Tara. Zara değil. Tara. Zara nerede? Tara nerede? Puma. Dümdüz okuyoruz. Puma. Piu gibi. Puma. Piu piu.
Puma.
Yok daha neler ya.
Puma. Oradaki pu'yu piu gibi okuyacağız.
Siksen böyle söylemez kimse. Arkadaşı demiyorum bu
Puma.
Puma.
arada yani. Kimse bunu Puma ayakkabı aldım abi.
Puma değil.
Çok güzel ya. Puma.
Teknoloji devi Samsung.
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 Başka ne olabilir?
Samsung.
Bunu ikiye ayırıyoruz. İlk kısmı Sam, ikinci kısmı Song. Samsung. Samsung.
Samsung.
Tam ona döndü şu an. En sevdiklerimden Nutella.
Samsung.
Nutella sürüp yiyelim. Doğrusu şu.
Ne bu? Nutella mı ne o?
Nutella. Nutella. Nu'yu new.
Abi biraz da aksan koy.
Tella'yı da gayet kaba bir şekilde
Zaten hepsinin doğrusunu söylüyorsun ki.
Hepsini söylüyorsun abi evet. Nutella. Ama bak
söyleyeceksiniz.
Sarah.
Nutella değil. Nutella.
Biz bunu bayağı nazik söylüyoruz.
Nutella.
O A'nın üzerine hatta bir şapka koyuyoruz. Nutella diye. Doğrusu Nutella. Nutella. A.
Nut atla. <laughs> Nutella.
BMW diyen var. BMW diyen var. Sen bana aldırma. W olmadığı için bizim alfabede ben onu öyle okumuyorum. Aslında doğrusu BMW diyen de var. Hepsi yanlış. BMW. BMW.
Aha ben de patladım.
Ha bak bunu böyle söylemeniz lazım bu arada. Doğrusu bu harbiden. BMW diye bir şey yok yani.
Trabzon'da öyle söylüyoruz biz de.
Ama ben BMW diyorum yani.
Kesin.
<laughs> BMW.
BMW değil. Volkswagen. Bir Alman markası biliyorsunuz. Volkswagen. O V'yi F yapacaksınız. Wagen kısmını da bayağı kaba bir şekilde okuyun. Volkswagen. Wagen
Volkswagen.
gibi.
Amına.
Volkswagen.
Volkswagen.
Das Porsche.
Ne güzel ya Türkçe.
Porsche.
Porsche.
Porsche. O E'yi okumanız
Aynen. Bunu da Porsche bak bunu bu yadırgamaz mesela. Bunu her yerde kullanırsın. Porsche yerine Porsche dersin yani. Doğrusu bu. Yaygın Bunu biliyor herkes, evet.
Herkes biliyor abi.
lazım. Bu tıpkı şey kavgası gibi. Beyoncé mu?
Beyoncé.
Mi?
2008 abi.
O E okunacak.
2008'de Porsche olduğu Türkiye'ye yayıldı.
Porsche. Beyoncé.
Aniden herkes Porsche demeye başladı.
Evet.
Porsche. Herkesin hayalini süsleyen araba eminim ki Lamborghini veya Lamborghini.
Lamborghini.
Lamborghini. Lambor'a kadar <laughs> doğru okuyoruz. Sonu Gini veya Gini değil de Gini.
Bu ikisi önemli. Bu ikisini doğru kullanın.
O i'yi uzatıyoruz. Lamborghini. Chanel. Chanel. Büyük ihtimal bunu doğru bildiğinizi düşünüyorsunuz. Ama maalesef bu da değil. Bunun doğrusu Chanel.
Chanel.
Nel değil. Nel. Kıvırın o dili.
Chanel demedim.
Ne o yolladın? Doğru McDonald's.
Açsana abi.
Chanel.
Açacağım.
O. O dalgalanma olacak sonundaki.
Chanel.
Bunu da çoğumuzun doğru bildiğini düşünüyorum ama yine duyduğum için daha önce bir bunu da söyleme gereksinimi duyuyorum.
H&M.
HM diyen var.
H&M.
H&M diyen var. Hangisi? İkisi de değil. Doğrusu H&M.
H&M.
Bunu biliyorlardır canım. Direkt siparliyorsun zaten.
Evet.
Pull and Bear. Pull and Beer. Değil mi? Çok ince bir detay var
Bir bira. Bear.
atladığımız.
Bear.
Doğrusu Pull and Bear.
Bear.
Bear, beer. Fark var çünkü biri bira demek, biri de ayı demek.
Bear.
Doğru olan bear.
<laughs> H&M caps noktada yazma.
Beer değil. Pull and Bear. Bunu özellikle eklemek istedim çünkü gerçekten bizim ve İsveç haricinde, yani üretici firma haricinde herkes bunu IKEA olarak söylüyor. Yanlış. IKEA. Evinizin her şeyi. Evet. Ne
İyi, onu herkes doğru söylüyormuş onu. Bir de siz başta Ikea'ya ne demiştiniz lan?
IKEA.
IKEA değil mi ya?
Doğrusu IKEA ya. Doğrusu IKEA.
Evet.
olarak söylüyor. Yanlış. IKEA. Evinizin
Demek ki doğru diyormuşuz oğlum yani bu arkadaşa göre.
Ürün yerleştirme olmasın.
Hayır, üreten firma ve işte biz doğru söylüyormuşuz aslında.
Dark Vader.
Ne oldu?
Hoş geldin, ne haber? Her şey yolunda mı Beço?
Abi ya niye böyle oluyor ya?
अब मैकडोनल्ड्स बोलेगा आपके स्पाइस की जुबान with green chilli naan, salsa burger और Mac spicy burger. Spice की जुबान।
Bu ne amına koyayım lan, dur anlamadım. Bu nerenin aksanı lan?
McDonald's बोलेगा आपके स्पाइस की जुबान। अब मैकडोनल्ड्स बोलेगा आपके स्पाइस की जुबान।
Al McDonald's.
के स्पाइस की जुबान with green chilli naan, salsa burger और Mac spicy burger.
Oy.
सिर्फ
Ay ya bu evet de yani bunların hepsi fake amına koyayım, ona çok canım sıkılıyor ya.
Canım çekti. Aa, onları izledin mi abi?
Bu arada arada benzer geliyor yani söyleyeyim.
Onları aç istiyorsan.
Nerede onlar?
Tamam yaptım.
Abi ona geçmeden özelden şu şeyi attım.
Dur.
İstersen ona da bir uğra.